Bütün bu e, ileri modern teknolojili silahların en büyük getirisi Türk Silahlı Kuvvetleri ve diğer Türk güvenlik güçlerinin personelleriyle birlikte oluyor. Yani biz burada aynı zamanda bir doktrinal değişim de yaşattırıyoruz karşı tarafta. Yani bütün bu yapılan şeyler e, Türk e, kurmaylarının Türk kurmay aklıyla birlikte uygulandığı zaman başarılı oluyor. Yani herhangi dünyadaki herhangi bir İHA'yı herhangi bir şekilde Suriye'ye soksaydınız düşerdi. Ama Türk kurmay zekası oraya göre özel bir harekat planı belirledi. Bu harekat planı neydi? Suriye'de rejimin e, hava savunma sistemlerini durdurabilmek için elektronik destek de gerekiyordu. Orada İHA'larımızı elektronik destekle birlikte kullandık. Ama bu Libya'da bu şekilde gerekmiyordu. Biz oraya sadece şeyleri verdiğimiz zaman, bizim insansız hava araçlarımızı verdiği zaman insansız hava araçları yaptı. Ama orada ilaveten ne gerekiyordu? Çok fazla yer istihbaratı gerekiyordu. Çünkü eğer vurulanlara bakarsanız çoğu e, çekici üzerinde e, nakledilirken vuruldu. Dolayısıyla bu aslında çok bahsedilmeyen, hiçbir zaman bir yerde medyada çok bahsedilmeyen ama başarının en önemli faktörlerinden bir tanesi de budur. Libya'da bunu yapabilmek için anlık istihbarat gerekiyordu. Dolayısıyla bununla da yapıldı. Bu nedir? Türk kurmay zekasıdır yine. Çünkü Türkiye oraya eğitmenlerini gönderdiği zaman onu o şekilde yaptı. Oradaki ihtiyaca göre bunun başarılı olabilmesi için anlık istihbarat gerekiyor dendi. Anlık istihbaratla bu X noktasından çıktı, Y noktasına gidiyor. iki saat içinde gider diye bir haber geldiği zaman hemen kaldırıldı. O yol üzerinde vuruldu. Yani gideceği noktada, etkili o noktaya gitmeden önce en savunmasız noktasında vuruldu. Dolayısıyla yine aynı silah ama bu sefer farklı bir harekat planı, harekat konsepti. Dolayısıyla her zaman farklı bir harekat konsepti vardı. Burada bizim insanımız ve yetişmişliğinin de çok önemi var. Bunu modern silahlarla da desteklediğiniz zaman hep çok olumlu, dünyanın gıpta ederek baktığı sonuçlar alınmaya başladı. Azerbaycan'da ne vardı? Azerbaycan'da baktığınız zaman da Azerbaycan'da yine aynı şekilde e, hava savunma sistemleri çok güçlü değildi ve baktığınız zaman düz bir mevzilenme yapmışlardı. Yani katmanlar halinde Aza- e, Ermenistan eski e, Sovyetler Birliği mantığı olan katmanlar halinde savunmasını yapmıştı. Bizim görebildiğimiz, e, sosyal medyadan görebildiğimiz üç farklı katman vardı. Bunun ilk katmanında eski hava savunma sistemleri vardı. O S A ve benzerleri. Dolayısıyla bunlar Bayraktar T B iki ve hassas vuruş yapabilen mamlelerle vuruldu ve çöktü. Bir süre sonra hava savunması kalmadı. Ondan sonra artık vurmak bir nevi kabaca bir çocuk oyuncağı işine döndü. Dolayısıyla burada da farklı bir harekat konsepti tanımlandı. Dolayısıyla baktığınız zaman aynı silahlar, farklı e, harekat konseptleri, aynı başarı. Bu aynı zamanda Türk zekasının ve kurmay aklının orada. Sadece Türk Silahlı Kuvvetleri değil burada. Bu noktada MİT de çok başarılı oldu baktığınız zaman. Özellikle Libya'da MİT çok çok önemliydi. Diğer yerlerde de tabii ki. Dolayısıyla sadece bir kurumun değil, Türkiye'nin tüm kurumlarıyla birlikte bunu e, kurmay aklıyla, zekasıyla birleştirip e, son zamanlardaki hızlı bir şekilde ortaya çıkan, kullanıma başlayan, envantere alınan e, ileri e, teknolojili silah sistemleriyle birleştirildiği zaman Türkiye'de, dünyada şu ana kadar kullanılmayan bir konsept oluşturduk. E, daha önceden keşif gözetleme için kullanılan küçük taktik İHA'ları e, tamamen hava savunma, S D, yani düşman hava savunmasının bastırılması ve yok edilmesi için kullanmaya başladık. Dünyada ilk defa bu kadar yoğun bir şekilde ve devlet aktörlerine karşı, devlet dışı aktörlere karşı hava yer savunması için çok kullanılan, Afganistan'da kullanmaya başladığı sistemlerdi bunlar e, yoğun bir şekilde Amerika'nın. Ama Türkiye bir devlet aktörlerine, yani bildiğiniz düzenli orduları olan e, ve çok sayıda hava savunma sistemine sahip ülkelere karşı da bu verdiği sistemlerle ayrı ayrı her birine farklı e, senaryolar yaratarak bu başarıları getirdi.